21. Yukarıdaki Türkiye haritasında numaralarla gösterilen yerlerden hangisinde pamuk tarımı yapılırken zeytin tarımı yapılmaz? Arkadaşlar zeytin Akdeniz iklimine ait bir tarım ürünüdür. Dolayısıyla Akdeniz ikliminin görüldüğü sahalarda yetiştirilmektedir. Yani 4 numaralı, 3 numaralı, 1 ve 2 numaralı yerlerde Akdeniz iklimi görüldüğü için buralarda zeytin tarımı yaygın olarak yapılmaktadır arkadaşlar. Yine aynı şekilde 1, 2 ve 3, 4 numaralı yerlerde pamuk tarımı, yani yaz mevsiminde sulamanın yapılabildiği yerlerde arkadaşlar yetiştirilen pamuk tarımı da yaygın olarak yapılmaktadır. 5 numaralı yer Iğdır'dır arkadaşlar. Haritada Iğdır'ı görünce hemen pamuk olduğunu anlamamız gerekiyor. Iğdır'da etrafı dağlarla çevrili olduğu için arkadaşlar, yani çanakta çukurda yer aldığı için ılıman bir iklim gözükür çevresine göre ve bu nedenle pamuk yetiştirilir. Fakat zeytin kış ılıklığı isteyen bir tarım ürünüdür. Bu nedenle zeytin tarımı yörede kış mevsimi ılık geçmediği için arkadaşlar yapılmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir.